Gel.
Selamünaleyküm komutanım. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldiniz Abdullah Bey. Bu ne güzel sürpriz.
Asıl güzel sürpriz sizsiniz bize komutanım. Sizi görünce mutlu oluyoruz. Kendimizi güvende hissediyoruz.
Sağ olun, hiç eksik olmayın. Buyurun, bir maruzatınız vardı galiba.
Ee, bunu Bozkır'da bulduk. Sahibi kimdir nedir bilmiyoruz. İçinde de, içinde de yüklü miktarda para var.
Para mı?
Helal para mıdır, haram para mıdır bilemem. Kimindir onu da bilemem. En doğru yerin burası olduğunu düşündüm. Siz sahibini bulursunuz artık.
Tabii ki. Asker!
Emret komutanım.
Bu çantayı alıp sayın. Tek tek kayıt tutun. Sonra gerekli işlemleri başlatın.
Baş üstüne komutanım.
Helal para olmasa siz değil başkası bulurdu. Bu çanta çoktan unutulurdu. Sağ olun.
Ne demek komutanım, her zaman vazifemiz. Kalın sağlıcakla.